Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada şu diamondları çoğaltalım abi. Şöyle bu taktiği bilen vardır belki. Ben yapıyorum. Sizler de deneyin yani. Efsane kasılıyoruz şu anda. 24 tane diamond, 30 tane diamond, 44 tane diamond'ımız oldu. 64. Çok iyi. Şunları yapalım. 8'lik. 8'lik. Dur bir dakika. 49'luk. Bir of 2.64'lük arkadaşlar ve kendimize bir set çekelim hemen. Şöyle. Bu arada bir dakika. Evet. Şöyle hemen. Kapıyı kapattım arkadaşlar çünkü ses falan gelmesin. O da oyunun sesi full açık olmayı unuttuk. Şimdi kendimize ilk önce bir chest plate yapalım. Evet, şöyle. Evet, chest plate'imizi yaptık. Okey abi. Ondan sonra bir de şöyle ayakkabılık yapalım. Ondan sonra bir de şöyle pantolon yapalım mı abi? Bence yapılmaz aynen. Yapılmadı, o yüzden kafalık yapalım. Evet, bir tane diamond kalıyor. Çok saçma. Abi dur. Heh. Heh. Tamam. Of. Abi diamond set olduk arkadaşlar. Böyle kasılabiliriz. Evet, şunları şöyle atalım. Ama bunları chest'e koyacağım tabii geri alıp. Evet, zaten geri geldiler. Okey. Şu an o full elmas setiyiz. Ah. Abi bu arada hiç tıklamadım yatağa. Yanlışlıkla tıkladım ama iyi oldu uyuduğumuz. Şimdi şunları da yedek koyalım. Ama yedek bence bunları hiç giymeyiz. Çünkü elimizde tonlarca diamond var yani. Ve böyle de kasılabiliriz arkadaşlar. Çok iyi bir taktik. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Bu arada Game Mode Keep Inventory yaptım. Çünkü yapmazsam arkadaşlar bütün diamondlarım gider. Diamond alacağım. Böyle kasılabilirsiniz arkadaşlar. Efsane bir şey. Ben size tavsiye ediyorum. Şöyle hemen bir gidelim. Aa, koyun varmış. Abi şu anda var ya o kadar açız ki. Oo, şurada da koyun. Abi ne kadar çok koyun var. Öbür bölüm hiç koyun yoktu abi. Veya inek falan. Şimdi çoğalmış abi.
İ A. Oğlum yuh lan. Yuh. Ne kadar çok oyun var. Allah. Abi dur. Bekleyin. Şunu pişirmem lazım. Şunu da alalım. Bu da şuna da şöyle yapalım. Abi bunun olmuyor. Oo yaptım. Aa, yaptım. 9 tane oldu. Arkadaşlar bu taktiği yapa yapa belki Diamond bloktan bile ev yapabilirsiniz yani. Çok güzel bir taktik. Bu arada bunları da şey yapacağım ben. Yani bayağı iyi bir taktik ve sizlere de tavsiye ediyorum. Yani çok güzel bir taktik. Bence kullanın abi. O da bunda yapılmadı. Heh. Şimdi olur diye düşünüyorum. Olmadı. Teker teker koyduk ya abi. Bakın mesela oldu. Evet. Uf. Delilercesine 8, 12, bir 64'lük yapmayayım. Tamam, 12 tane yeter abi. Altta da bence. Şimdi bizde demir var mı abi? Demir bir tane varmış. Bunları da yapalım hatta. Şöyle koyalım hemen. Çok iyi. Şöyle daha fazla koyarsanız arkadaşlar daha fazla etki görür bence. Ama ben öyle düşünüyorum yani. Bence öyle de, evet. Bence öyle. Bir 64'lük var. Acaba bunlarla şey mi yapsak? Blok mu yapsak? Yok ya. Ya bunlar bizim işimize yarar. Boş verin arkadaşlar ya. Şimdilik yapmayalım abi. Çünkü işimize yarar bunlar bizim. Abi yeniden mi şey koyun. Bu da şunları alayım. Çünkü arkadaşlar diamond kazma falan filan yapacağım. Abi öyle böyle mi zengin olduk? 5 tane diamond'dan tam tamına set bile çektik yani. Yani siz anladınız ne dediğimi. Ya öyle derken şu 12 tane yapalım. Şöyle ilk önce bir kazma yapalım abi. Evet, kazma bir tane yaptık. Okey.
Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir de diamond kılıç yapalım. Bir dakika, kök yapmaya gerek var mı abi? Biz yine de bir yapalım. Evet, şu anda bizde zenginlik fışkırıyor arkadaşlar yani. Birkaç oynayışımda yani bunu alalım. Şimdi şu gereksiz itemleri bir atalım abi. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Uf, abi var ya, zenginliğin önde gideniyiz şu anda. Zenginin önde gideniyiz. Bu taktikle bayağı bir zengin olunur arkadaşlar bence. Of, 20 tane etimiz oldu abi. Hatta şunları da bir 64'lük yapabilirsek yapalım. Böyle bir bug arkadaşlar. Ben bug diyebiliyorum. Umarım adı da bug'dır yani. Evet. Bence güzel bir taktik. Şimdi envanter düzeni yapalım arkadaşlar. Şöyle. Böyle daha iyi. Tek attık. Şu anda var ya, zenginlik fışkırıyor abi. Belki Diamond'dan ev yapabiliriz yani. Ama bayağı bir uzaklaşmamız lazım. Burası da bir alan arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Ağaç toplayalım biraz istiyorsanız. Abi çünkü şimdi karpuz buldu. Karpuzu da bayağı bir yaparız abi. He, bu arada örs yapalım arkadaşlar. Ama şimdi büyülü kitap da lazım. Onlar da şöyle 24 taneydi, 43 tane oldu. Şundan da bir 51 oldu. 64'lük oldu. Bayağı bir iyi bir var arkadaşlar bu. Yani tavsiye ederim. Ama galiba tek bu şey Minecraft P yani Pocket Edition değil arkadaşlar. Böyle bir yani klasik şey olması lazım arkadaşlar sizde. Siz anladınız.
Şimdi ne yapabiliriz abi? Bir kapı yapalım ya. Kapı yapalım yani. Kapımız yok mübarek ya. Fakir değiliz de zenginiz abi. Zaten köyüz yani. Yalnız bu yanlış oldu. Evet, şunu şöyle yapayım. Bir dakika. Evet. Hatta ben de bir kapı yapardım ama. Heh, böyle oldu. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir şunu atalım abi. Heh. Evet, burada da karpuz var. Her yerde karpuz var. Çünkü burası şey biyomu. Ne derler buna? Evet. Abi yeter koyun koyun koyun. Göre göre. Yeter, bıktım ya. Göre göre koyun. Bakın arkadaşlar, zenginlik böyle bir şey yani. Tahtayı bile koyuyoruz yani. Tahtayı böyle koyuyoruz. Zenginlik işte. Bakın tahtayı harcıyoruz yani. Zenginlik böyle bir şey. Abi bunlar ne? Şunlar ne abi? Bunlardan tom çıkıyor. Ne ki acaba? Şöyle. Şuradan bir atlayalım. Hoppa. Abi deli gibi koyun var. Yeter artık koyun göre göre. Artık ya koyun alacağım ya. Oho, şuraya bir gitsek mi? O da bayağı bir. Abi burada niye yaratık yok? Easy mizi de değil. Keşke yaratık olsa. Ya öbür bölümler bayağı bir yaratık çıktı. Bu arada evi kaybettik galiba. Ay, ev şuradaymış. Abi acaba hardcore mu yapsam? <laughs> Hardcore survival çeksem mi acaba? Şimdi şunları da alalım. Çünkü arkadaşlar yani böyle durmasın evimizin önünde. Küçük bir evimiz var zaten. Şöyle. Şimdi ne yapabiliriz abi? Yapacak bir şey kalmadı ki abi. Yani diamond var. Şimdi geliştik. Diamond almaya da gerek yok. Mis gibi ama ne yapacağız yani? Ne, örs yapalım bir. Örsten neyim yapalım kılıcımıza falan. Abi yay yapabilir miyiz? Yay. Bu arada bize ip lazım. Yay deyince aklıma vay geliyor. Vay Mario Alitiko vay.
Ay. Şimdi Abi ben böyle şey yapayım. Bizim ipimiz var mı abi? İpimiz yok. O zaman şunlardan bir ip yapalım. Burada uyuyalım abi. Öyle mi diyor? Abi bir şeyle ip yapılıyordu. Bununla mıydı ya? Aman neyse uyuyalım ya. Abi örümcek spawn olsa keşke. Yeter artık, hardcore yapacağım en sonunda. Abi easy değilse ben de ha, abi shift'e basıyormuş. Bir bakalım, easy değilse direkt normal yapalım veya hardcore. Hardcore yapmayalım ya, hardcore survival değil. Bakalım normal hard diyelim. Bir hard diyelim. Şöyle biraz spawn olsun. Normal diyelim ondan sonra. Bakalım spawn oldu mu? Yok. Ayda. Şimdi biz bir yapacaktık. Hemen yapalım arkadaşlar. Bu arada şunları çoğaltalım. Hı. Şimdi ilk önce öz için arkadaşlar bize biraz blok lazım. Galiba 3 taneydi. Tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle öz benim bildiğime kadar nasıl yapılıyordu abi? Bir dakika. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Hatta bu videonun sonuna gelin. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.